Cilt bakımından farklı olarak da kullanıyorum ben bu cihazı bu arada. Hani marka bana dava açar mı Yağmur, ne yapıyorsun sen? <laughs> Nasıl o cihazı o şekilde kullanırsın diye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle farklı bir video çekiyorum. Bugün herkesten önce incelemesini yapacağım bir ürünle karşınızdayım arkadaşlar. FOREO U F O iki. Biliyorum ki şaşırdınız şu an. Sizin için de marka için de aslına bakarsanız biraz şaşırtıcı bir video olacağını baştan itibaren söyleyeyim. iki bin on yediden beri arkadaşlar, yani bu kanalı açtığımdan beri bir FOREO videosu çekmedim arkadaşlar. Çünkü herkes markanın pazarlama stratejisine karşı biraz önyargılı ve tepkiliydi. Biliyorum ki. Bu yüzden ben de bir FOREO videosu açıkçası çekmek istemedim. Markanın biraz agresif bir pazarlama stratejisi var. Çok fazla bu inceleme videolarına maruz kalmamız, çok fazla işte reklama maruz kalmamız ve bir influencer ya da YouTuber ya da blogger bu videoyu çektiğinde de şöyle dedik. Sen de mi <laughs> Brutus dedi çoğu insan ve dediler ki işte seni de mi Foreo'yu kaybettik ya falan diye biraz linç edildi. Dürüst olalım ki. Ben de bu yüzden açıkçası çekmek istemedim. Neyse, çok fazla <laughs> uzatmayayım arkadaşlar. Benim U F O nezdinde, U F O iki nezdinde konuşacak olursam uzun zamandır aslında rutinime katıp katmama konusunda biraz kararsızdım. Marka da bana üç ay oldu arkadaşlar. üç ay önce FOREO bana dedi ki Yağmur, U F O ikiyi denemek ister misin? Sana gönderelim mi, hediye edelim mi diye sordu. Ben de dedim ki zaten rutinime katacağım büyük bir ihtimal. Çünkü e, Kore'de arkadaşlar biliyorsunuz ki eğer benim ve Çisem'in birlikte gittiğimiz Kore fuarında gezdiğimizde led maskeleri vesaire görmüşsünüzdür mutlaka. Onları mutlaka ben denemek istiyordum. Fakat oradan alıp buraya getirme gibi bir lüksümüz yoktu tabii ki. Bunu da e, katıp katmama konusunda biraz kararsızdım. Ben dedim ki denemek istiyorum tabii ki yani. <laughs> Neden denemek istemeyeyim? Ve ben e, dürüst bir şekilde arkadaşlar tarafsız gerçekten gerçekten fiyatını hak ediyor mu? Abartıldığı kadar var mı? Bu şekilde bir video çekmek istedim. üç ay sonra, üç aylık deneyimimden sonra FOREO U F O iki ile alakalı kişisel deneyimimi paylaşacağım. Nasıl kullanıldığı ile alakalı bence çok fazla bu arada bilgi kirliliği de var. Bir sürü bloglara bakıyorum, yabancı bloglara da bakıyorum, Türklere de bakıyorum. Çok fazla nasıl kullanıldığı ile alakalı yanlış bilgiler de var. Ve en sonunda trik vereceğim size. Cilt bakımından farklı olarak da kullanıyorum ben bu cihazı bu arada. Onu göstereceğim size ama videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Benim tecrübelerimi paylaşmak istedim sizinle. Çünkü bence bilinmeyen şeyler var bu cihazla alakalı. Öyle videoya hemen başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bu ürün nasıl kullanılıyor, ne işe yarıyor? Bunlardan hemen size bahsedeyim. Arkadaşlar ben artık otuz iki yaşındayım.
Bunu zaten söylüyorum size ve çeşitli cilt bakımı, botokslar falan filan yaptırmayı seven bir insanım. Botoks yaptırıyorum ama hani <laughs> kırışıklıklarımı falan yaptırmıyorum açıkçası. Sadece maseter şu diş bölgemi, diş sıkma bölgeme yaptırıyorum. Çünkü çenem, çene kaslarım ciddi anlamda böyle fıt diye oluyor. Ama şunu fark ettim. Şu e, mimik çizgilerim falan da inanılmaz derecede artık kırışmaya başladı yaş aldıkça. Fakat biraz o nasıl diyeyim kırışıklıklara, botokslar, dolgulardan biraz korkuyorum. Özellikle dudak dolgusundan sonra biraz korkmaya başlamıştım. Bu böyle bir cihaza ihtiyacımın olduğunu düşünmüştüm. Ama bundan öncesinde şöyle düşündüm. Dedim ki ben dışarıda bir acaba cilt bakımına mı gitsem diye düşünmüştüm. Çünkü aslında bu cihazın yaptığı şeyleri yapıyorlar cilt bakımında da. Fakat en ucuz cilt bakımı arkadaşlar sekiz yüz T L'den başlıyor. iki aylık cilt bakım masrafınız üç bin iki yüz T L. Tamam mı? Bunun araştırmasını ben çok iyi yaptım bu arada. Hadi diyelim arada kampanya oluyor bu pandemi dönemi yüzünden falan filan. Çünkü çok fazla gidemiyoruz dışarıya. yüzde yirmi beş indirim yaptık. Onun da peşinde koştuk diyelim. iki bin dört yüz T L arkadaşlar iki aylık cilt bakımı masrafınız. Minimum bu. Bir de çalışıyorsunuz. Ona bir vakit ayırmanız gerekiyor. En az gittiniz. Orada iki saat, iki saat en az vaktiniz. Ayda bir gün iki saat vaktiniz orada gitti. Kaldınız orada. Karantina, pandemi, salgın hastalık vesaire. Bakın bunları geçtim, bir de iki saat vaktiniz gitti orada. Bütçe ayırdınız, bilmem ne. Çalışan insan için benim gibi çalışıyorsanız ki tahmin ediyorum ki otuzlu yaşlarınızda <laughs> çoğunuz çalışıyorsunuzdur ve böyle bir zaman bulmak gerçekten çok zor. Birçok şeye zaman bulmak gerçekten çok imkansız. Dolayısıyla gerçekten çarpı üç zorluk seviyesi. Benim için açıkçası U F O iki kendi masrafını çıkaran, ondan sonra yatırımlık hem de ömürlük bir ürün. Ama şunu da eklemek istiyorum. Olmazsa olmaz değil tabii ki. Lüks tüketim kesinlikle. Ama benim gibi düşünen insanlar için dediğim gibi şimdi birazdan bahsedeceğim. Cilt problemleri yaşıyorsanız, işte bu tarz bir şeyler arıyorsanız, evet, sizin ihtiyacınıza karşılık cevap verebilecek bir cihaz. Arkadaşlar FOREO U F O ikiyi şu şekilde diyor. iki dakikada yüz bakım terapisi. Okey, zaten bunda hemfikiriz. Bu cihazı kendi maskeleriyle beraber kullanmakla beraber ben kendi serumlarımla beraber de kullanıyorum. Bunda hiçbir sakınca yok. Sadece FOREO sizi şu şekilde uyarıyor. Diyor ki lütfen kendi serumlarınızla beraber kullanırken inceleyin, bakın, iyice araştırın. Çünkü birazdan anlatacağım. Sıcak ve soğuk terapi esnasında serumunuzun ya da kendi kullandığınız kağıt maskenin formunu ya da yapısını biraz bozabilir. Ben bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadım ama siz bu cihazı alırsanız Buna dikkat ederseniz ben yine nelerle kullandığımı, nasıl sonuç aldığımı sizinle paylaşacağım. Şimdi U F O iki hakkında genel biraz bilgi de vereyim size, ne işe yarıyor vesaire. U F O iki aktif bileşenlerin etkisini arttırmak için anında ısıtma, gözenekleri küçültmek ve şişkinliği azaltmak için yine anında soğutma. U F O ikide bulunan sekiz farklı ve cilde faydaları bulunan sekiz farklı tam spektrumlu L E D ışık var bu cihazda. Ve aynı zamanda nazikçe cildinize masaj yapıyor ve ürünleri cildinize iyi bir şekilde emilmesini sağlayacak patentli T-Sonic titreşimleri var. Birazdan ben ne fayda sağladım, gerçekten vaatlerini gerçekleştiriyor mu, bunlardan da bahsedeceğim. Anında size derinlemesine tazelenmiş, nemlenmiş bir cilt, cilt vaat ediyor. Maske içeriklerinin bir kere ciltte daha iyi etki göstermesini sağlıyor. Ondan sonra yatıştırıcı özel, özel masajı var. Bence en önemlisi ciltte farklı faydaları olan L E D ışık terapileri var. Şişkinliği azaltan ve gözenekleri küçülten soğutma terapisi var. Cildi yumuşatan ve hazırlayan ısıtma terapisi var yine aynı şekilde. Bununla birlikte arkadaşlar birazdan app'te göstereceğim zaten başka özellikleri de var. Şimdi ben tabii ki ürünü üç aydır kullandığım için arkadaşlar uygulamayı App Store'dan indirmiştim. Size de göstereyim. FOREO cihazda giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar buradan siz de cihaz ekleden cihazınızı uygulamaya ekleyebilirsiniz. Benim cihazım burada gördüğünüz gibi ekli. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Öncelikle kendi maskesiyle nasıl kullanıyorum onu göstereceğim size. Toniğimi sürüyorum. Normal bunu şey gibi düşünün. Kore cilt bakımı rutini gibi düşünün. Zaten bu Kore cilt bakımından esinlenilmiş bir alet. Kendi toniğimi sürüyorum arkadaşlar. Esansımı da süreceğim. Yani sizin esans adımınız olmayabilir bu arada. Ben de her zaman esans adımını bu arada uygulamıyorum. Onu da söyleyeyim. Haftada iki kez uyguluyorum. Bir sabah bir akşam. Sabah ve akşam uyguladığım maskeleri de göstereceğim size. Maske olarak sadece onu söyleyeyim. Haftada normalde toplamda dört kez uygulamış oluyorum. Çünkü belli serumlarımda manuel olarak, yani kendim kişiselleştirdiğim şekilde yine soğutma terapilerini Foreo'nun kendi özel maskeleri olmadan da uyguluyorum. Kullanıyorum cihazı. Onu da söyleyeyim size. Bahsedeceğim zaten. Şimdi ilk önce kendi maskesiyle nasıl uyguluyorum onu göstereceğim. Sonra kendi serumumu uyguluyorum. Bunların hepsini aşağı size arkadaşlar bırakırım. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Bugün ben Foreo'nun arkadaşlar en sevdiğim maskelerinden biri zaten bu. İki tane çok sevdiğim maske var. Bir tanesini gündüz kullanıyorum. Onu da göstereyim çünkü tekrar göstermeyeceğim. Glow Addict. Bunu Makyajıma hazırlanır, hazırlarken cildimi gösteriyorum. Ay gösteriyorum diyorum, kullanıyorum arkadaşlar. Makyajımı ve e, fondötenimi çok daha parlak ve güzel gösteriyor. Bunu da anti-aging özelliği için açıkçası kullanıyorum. Antioksidan özelliği çok fazla olan ve ince kırışıklıklar üzerinde çok etkili olan maskesi arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şimdi cihazınıza şuradan yuvarlaktan açıyorsunuz arkadaşlar. Ve U F O ikiye bakımlardan cihaza önce bağlanacak. Okey. Buradan bakımlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir sürü bakımı var Foreo'nun. Bakımlardan arkadaşlar istediğiniz bakımı seçiyorsunuz. Burada isterseniz ısı ayarını yüz yirmi, yüz elli bakım süresini kendiniz şöyle göstereyim. Ayarlayabiliyorsunuz da, kapayabiliyorsunuz da. Şuradan ben kendi bakımımı seçip başlata.
U F O aktif maskeyi cihazın üzerine FOREO logosu üstte kalacak şekilde halkayı sabitleyerek yerleştirin.
Bunu açıyorsunuz. Şimdi şunu söyleyeyim. Foreo'nun kendi bakımlarının içinde çok fazla, çok fazla ürün var. O yüzden size tavsiyem biraz şunları yedirin açmadan önce. Ve ben bunu iki kere yapıyorum. Bu maskeler, kağıt maskeleri Foreo'nun hayvanlar üstünde denenmemiş üretilirken. Soracak olanlar vardır mutlaka. Bunları da söyleyeyim. Cihazın üstüne arkadaşlar yerleştiriyorsunuz güzelce. Şimdi gördüğünüz gibi maskem fokuslayacak mı? Maskem yerleşti. Burada da app'te arkadaşlar başlata basıyorum.
Zihninizin ve vücudunuzun kırmızı led ışıkla rahatlamasını sağlayın. Ardından hafif bir ısıyla cildinizi bu sakinleştirici maskenin faydalarına hazırlayın.
Kırmızı led ışıkla arkadaşlar ısıtıyor şu an. Bu led ışıkların tek tek şu an terapide göstereyim nasıl olduğunu.
Sakinleştirici T - Sonic titreşimler yüzünüzdeki gergin noktaları gevşetirken mor led ışık pürüzsüz ve genç görünümlü bir cilt için ince çizgilerin görünümünü azaltır.
Mesela şu an soğutuyor. Bunun içinde shea butter da var aynı zamanda.
Kırmızı led ışık hafif ve düşük frekanslı titreşimlerle birleştiğinde dolgun, daha sıkı görünen bir cilt sağlarken cildin esnekliğini artırır.
Bu titreşimle iyice emilmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Sağlıyor cihaz.
Maske terapiniz tamamlandı. İsterseniz terapiyi tekrarlayabilirsiniz. Tekrar kullanmayacaksanız U F O aktif maskeyi artık atabilir ve cihazınızı suyla durulayabilirsiniz.
Tüm FOREO cihazlar gibi arkadaşlar bu da bu cihazda suyun altına giriyor. Ben tekrar şey yapacağım, başlat diyeceğim. Terapiyi tekrar başlatacağım çünkü e, çok fazla ürün var arkadaşlar üstünde.
Zihninizin ve vücudunuzun kırmızı led ışık.
Cildiniz çok hassassa e, tekrar ikinci turu geçmeyebilirsiniz. Ama e, maskelerin içinden çok fazla ürün çıkıyor. iki dakika değil dört dakika arkadaşlar yapabilirsiniz bunu. Mimik çizgilerimin olduğu taraflara tekrar geçiyorum açıkçası. Özellikle mor ışık olduğu zaman ve şu göz kenarlarıma.
Kırmızı led ışık.
Ben boynuma da yapıyorum. Tercih meselesi tabii ki. Evet. Buradan kapatıyorsunuz maskenizi ve taktığınız gibi çıkarıyorsunuz ve maskenizi çıkarıyorsunuz ve suyun altına sokup istediğiniz gibi birazdan temizleyeyim. Ben bunu hatta temizleyeyim. Benim en sevdiğim beri, ay beri diyorum. En sevdiğim bakımlardan biri arkadaşlar dediğim gibi. Hem içinde kırmızı led hem de mor led var. Şimdi bu ledler ne işe yarıyor vesaire bunlardan da bahsedeceğim ki başka serum kullanırken cildinizde ne gibi e, hangi, hangi ledlere nasıl ulaşırsınız onları da göstereceğim. Şimdi ürünü açayım tekrar. Temizledim. Şimdi açtım cihazımı. Şimdi akıllı kontrolden arkadaşlar buradan istediğiniz gibi cihazınıza bakın ledine soğuk terapi tabi gösteremiyorum. Bir saniye. Mesela yeşil led ve soğuk terapi görüyor musunuz? Ya da mavi led ve soğuk terapi seçebiliyorsunuz. Titreşimlerinizi yine aynı şekilde buradan bakın arttırıyorum. Ayarlayabiliyorsunuz. Bunu nereden girdim? Akıllı. Burada app'lerde, app'te sırasıyla arkadaşlar U F O iki akıllı kontrole girdim. Tıkladım. Buradan cihazınızın renklerini bakın sarı yaptım şu an. Titreşimini arttırdım. Buradan sıcaklığı istersem kapalı, istersem sıcak yapabilirim. İstersem ayarlardan bakın soğutma limitini ben eksi on üçe kadar yapmışım. Ama siz minimum beşe, ısınma limitini de kırk beşe kadar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Buradan maske bilgilerine de ulaşıyorsunuz zaten. FOREO U F O ikide arkadaşlar ısıtma, soğutma ve T-Sonic titreşimler var. Bunlar ne işe yarıyor Yağmur diyecek olanlar için hemen bir özet geçmek istiyorum. Sonra L E D'lerin ne işe yaradığına benim bence en heyecanlandıran kısma geçeceğim. Ultra hızlı termoterapi dedikleri yani ısıtma terapisi arkadaşlar. Cilde uygulanan bakım ürünlerinin yani siz serumunuzu uyguladığınızda ya da maskeyi Uyguladığınızda, maskenizi yaptığınızda cilde uygulanan bakım ürünlerinin emilimini arttırıyor ve ciltteki kan dolaşımının hızını arttırıyor arkadaşlar. Ciltteki kan dolaşımını hızlandırıyor. Ultra hızlı bu soğutma terapisinde de arkadaşlar ciltteki şişkinliği ve gözenek, gözenek görünümünü azaltmaya yardımcı oluyor. Bununla beraber bir de patentli T-Sonic titreşimleri var biliyorsunuz ki cihazın. L E D ışıkların ve ürün içeriğinin cilde iyice nüfuz etmesini sağlıyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor ve rahatlatıcı etki sağlıyor arkadaşlar. Peki bu L E D'ler ne işe yarıyor ve benim en memnun kaldığım kısma geçelim. Kırmızı L E D ışık daha demin benim kullandığım maskede de vardı. Biliyorsunuz ki kırmızı ve mor vardı. Cildin kolajeninin kolajen üretiminin artmasına yardımcı oluyor kırmızı L E D ışık. Zaten dışarıda bir cilt bakımına gittiğinizde de bunları mutlaka göreceksiniz. Bunları farklı şekillerde cildinize uyguladıklarını göreceksiniz. Dediğim gibi kırmızı L E D ışık cildin kolajen üretiminin artmasına yardımcı oluyor ve cildin genç bir görünüm kazanmasına yardımcı oluyor. Bununla beraber FOREO U F O ikide sekiz farklı L E D var. Yeşil L E D ışık arkadaşlar ciltteki mat görüntüyü canlandırmaya ve ton eşitsizliklerini düzenlemeye yardımcı oluyor. Mavi L E D ışık kan akışını tetikleyerek daha canlı bir görüntü elde etmenize yardımcı oluyor. Turuncu L E D ışık cildin yenilenmesine yardımcı oluyor. Mor L E D ışık ciltteki kırışıklıkların ve ince çizgilerin önüne geçilmesine yardımcı oluyor ve cilde yine canlı, aydınlık bir görüntü vermeye yardımcı oluyor arkadaşlar. Bununla beraber cam göbeği L E D ışık da var. Cam göbeği L E D ışık da stresli cildi yatıştırmaya yardımcı oluyor. Beyaz L E D ışık cildi sıkılaştırmaya ve şişkinliği azaltmaya yardımcı oluyor. Sarı L E D ışık da cildi yatıştırmaya yardımcı oluyor. Şimdi ben en fazla bu ürünü arkadaşlar Ginseng serumumla çok fazla kullanıyorum. Beta glukanımla çok fazla kullanıyorum. Ve retinol ve peptit serumumla çok fazla kullanıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Özellikle ginseng serumumla çok güzel sonuçlar <laughs> aldım diyebilirim. Bununla beraber sarı L E D ve cam göbeği L E D'i birlikte kullandığımda egzamam ve dermatitimde yatıştırıcı özelliğini gözlemledim ki bu benim için gerçekten çok çok önemliydi. Sarı L E D ve cam göbeği L E D'i özellikle üstüne basa basa söyleyeyim, benim egzamamda ciddi bir iyileştirme yaşadım. Normalde bir haftada iyileşen cildim benim iki günde hemen sarı ve cam göbeği ledle soğutma terapisini uygulayarak arkadaşlar çok daha hızlı sürede iyileşti. Ben bunu serumlarımla kullanırken arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sadece soğutma terapisini uyguluyorum. Isıtma terapisine pek uygulamayı tercih etmiyorum. Çünkü bence ısıtma terapisinde çok fazla cihaz ısındığı için, bu kısım çok fazla ısındığı için arkadaşlar arada mutlaka maske, bir kağıt gibi bir şeyin olmasını tercih edin. Yani eğer ısıtma terapisini kullanacaksanız mutlaka yüzünüzde ya da bu cihazın bu kısmında bir kağıt maske mutlaka olsun. Çünkü cihazınız Cihazınız diyorum, yüzünüz mutlaka böyle bir hassasiyet oluşacaktır. Çok fazla ısınıyor ve canınız yanacaktır yani, ya da cildinizde bir hassasiyet mutlaka oluşur. Ama soğutma terapisi kesinlikle öyle değil. Ve ben çok faydasını gördüm dediğim gibi. Yani ısıtma terapisini kullanacaksam elimdeki maskeleri falan kullanmayı tercih ediyorum. Ya da arada mutlaka Arada mutlaka ama mutlaka şu kısımda bir bariyer olmasını tercih ediyorum. Genelde serumlarımı soğutma kısmıyla ya da led ışık ve ısınma kısmı kapalı olarak kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar serumlarıma ben çok ciddi paralar verdiğim için ve hatta bu konuda bana bayağı bir <laughs> son dönemde şey geldiği için serumlarımdan falan maksimum bir kere fayda almaya başladım. Özellikle ginseng serumumun cildimi çok güzel dolgunlaştırdığını falan fark ettim ve kesinlikle gençleşiyorum yani bu konuda şey yapamayacağım. Yani çok faydasını gördüm. Ama dediğim gibi bu, bu ürün bir lüks tüketim arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa hani aman tanrım olmazsa olmaz bir ürün tabii ki değil. Ama ben çok faydasını gördüm. Dediğim gibi evde bir cilt bakım ürünü. Eğer dışarıda cilt bakımına gidiyorsanız ya da gitmek istiyorsanız ve böyle bir şeye ihtiyacını duyuyorsanız, evet güzel bir ürün. Kesinlikle fiyatını hak eder bir, hak eden bir ürün benim açımdan değerlendirdiğimde. Ama herkesin cilt tipi, herkesin şeyi farklı. Tamamıyla size kalmış. Ama benim serumlarımın, kullandığım kremlerin vesaire etkisini arttırdı. Şimdi ben bu ürünü kullandıktan sonra bir kere çok etkili bir maskeydi bu. Bunu kullandıktan sonra normalde kitleyici bir ürün kullanabilirsiniz. Krem kullanabilirsiniz. Ama ben arkadaşlar Dalba'nın spreyini kullanacağım. Kitlesin diye iyice. Şimdi ben bunu cihazı açacağım tekrar. L E D ışıkları <laughs> ve cilt bakımından ayrı olarak nasıl kullanıyorum? Bunu göstereceğim size. U F O'yu açıyorum. Şu akıllı kontrolden arkadaşlar. Buradan mavi L E D'i seçtik. Sıcaklık kapalı. Bunu ne olarak kullanıyorum biliyor musunuz? Diş beyazlatma. Evet. Son dönemde bana diyorsunuz ki Yağmur dişlerin çok beyaz. Ne yapıyorsun? İşte bunu yapıyordum. Eskisine göre daha beyaz değil mi? Evet, işte bu yüzden. <laughs> Bunu da iki dakika uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Diş, dişlerinizi daha beyaz olmasını istiyorsanız. Benden size bir trik olsun. Bununla beraber arkadaşlar yine ginseng serumumu örneğin sürdükten sonra akıllı kontrole geliyorum. Hani e, serumla kullanacak olsaydım arkadaşlar. Kırmızıyı tercih ediyorum ginsengle. Sonrasında sıcaklığı soğu, soğuğa ayarlıyorum. Soğuk terapiyle arkadaşlar. Ondan sonra titreşimi buradan ayarlayabilirsiniz. Ve bu şekilde Uyguluyorum. Hatta buradan mora getiriyorum daha da, daha sonrasında. Morla devam ediyorum. Ginseng serumumu da bu şekilde yediriyorum cildime. Sonra bunu kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buz gibi oldu şu an. Sonra bunu kişiselleştirip kaydedebilirsiniz bakımınızı bu arada. Bunda da hani bir şey yok. Aklınızda olsun. Evet. Diş beyazlatma trimi de verdikten sonra arkadaşlar bu şeyi kapatabilirim. Gerçekten fiyatını hak ediyor mu? Dediğim gibi eğer sizin için böyle bir şeye yatırım yapmak isterseniz, böyle bir şeye ihtiyacınız varsa arkadaşlar bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Tamamıyla size kalmış bir ürün. Ama ben memnun kaldım. Dediğim gibi kendim kullandığım serumlarımla uyguladım. İşte kendi Foreo'nun kendi bakımlarıyla, maskeleriyle uyguladım. Gayet memnun kaldım. Dediğim gibi işte e, cam göbeği, mavi led ışık, ondan sonra sarı led ışık benim egzamamı tedavi etmemde de çok faydalı oldu. Özellikle soğutma terapisi vesaire çok fayda gördüm titreşimiyle. Kesinlikle serumlarınızın al, yani bir seruma beş yüz T L, üç yüz T L, minimum üç yüz T L veriyorum. Ve tabii ki serumumdan maksimum fayda sağlamak isterim. Sağlıyor muyum? Evet, sağlıyorum arkadaşlar. Yani sadece kendi maskeleriyle kullanmıyorsunuz cihazı. O açıdan bence <laughs> çok güzel bir şey. Benim tecrübem bu şekildeydi. üç ay uzun bir süre deneyimlemek için. Ben memnun kaldım. Kullanmaya devam edeceğim. Zaten ömürlük bir cihaz. Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Dediğim gibi o, olabildiğince açık sözlü ve tarafsız şekilde tecrübelerimi paylaşmaya ve her şeyi videonun içinde anlatmak istedim. Umarım sizin için de bu şekilde olmuştur. beş sene sonra <laughs> videoyu çekmeye karar verdim. Yani benim için de bir radikal bir karar oldu arkadaşlar. Öyle dürüst bir şekilde e, tecrübelerimi en güzel şekilde sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Abartıldığı kadar var mı? Benim için evet, güzel bir cihaz. Ben benden geçen not aldı diyebilirim. Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz de kanalımı takip etmeyi arkadaşlar unutmayın. Instagram'da güzel, eğlenceli storyler görmek isterseniz de Instagram'ı takip edebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.